Türkiye'de hep bir söylenir ya bu, yani Ecevit'in dışında hı hı. Türkiye'de neden sol bir iktidar olamıyor? Türk halkı sol partileri iktidar edecek kadar güvenmiyor, desteklemiyor. Ee, istatistiksel veriler bunu söylüyor denir. Bu birazcık sizi şu anda bu kadar popüler bir siyasi partinin ve sol bir partinin genel başkanı olarak e, demotive etmiyor mu? Bir de bu analizi siz nasıl yapıyorsunuz çok merak ediyorum.
Ya ben böyle düşünmüyorum. Bak bin dokuz yüz otuzlardan başlayalım, yirmilerden otuzlardan başlayalım. Şimdi tek nedeni bu değildir. İki taraftan bakacağım. Bir, otuzlardan bu yana sistematik olarak bu memlekette solcular yok edilmek istendi mi? Yani Nazım Hikmetler, Sabahattin Ali'ler, hani herkesin bildiği örnekleri söyleyeyim. Ya hapsedildik, ya sürgüne gönderildik, ya öldürüldük. Şimdi görece bir an altmışlı yıllarda Türkiye İşçi Partisi ilk girdiği seçimde yüzde iki nokta dokuz oy alıyor. on beş milletvekiliyle parlamentoya yürüyor ve Türkiye'de yüz yıllık meclis tarihinin en anlamlı muhalefeti olduğu konusunda herkes ortaklaşıyor. E hemen arkasından on iki Mart geliyor. Arkasından on iki Eylül geliyor. Dikkat edin, bunların hepsi toplumda sol düşünceyi, solcuları, sosyalistleri hem e, toplumdan kopartmak hem de ezmek için yapılmış. Ama bütün bunlara rağmen, bütün bunlara rağmen bu memlekette hala sol bir umut olarak, insanların geniş kesimler açısından bir umut olarak varsa bu bir kere e, üstünden atlanılamayacak bir başarı olarak görmek lazım bunu. Yani herhangi bir siyasi hareket Türkiye'de solcuların uğradığı baskıya, şiddete, teröre maruz kalsaydı bugün onun fikirlerini duyamazdınız bile. Ama ben iddialıyım. Bakın Türkiye'de solu şöyle bir çıkartın. Türkiye'de ne sinema kalır, ne tiyatro kalır, ne müzik kalır, ne roman kalır, ne edebiyat kalır. Hiçbir şey kalmaz. Hepsi aslında solun yarattığı, solun birikiminin topluma kazandırdığı ve toplumun da teveccühünü gören şeylerdir. Hiç tartışmasız. Dolayısıyla Türkiye'de aslında solun bir zemini var, tabanı var ama iktidarlar, iktidarlar sistematik olarak solu yok etmek için uğraştıkları için biz de onu yenemediğimiz için. Onu söyleyeyim. Bizim hatamız da o. Yani iktidar işini yapacak. Yani sonuçta kendini korumaya çalışacak, kendi iktidarını tehdit ettiğini gördüğü solcuları hapsedecek, mahkum edecek, sürgüne gönderecek. Sen bütün bunları da yenmek zorundasın. Yani bizim eksiğimiz de bu. Bunu kabul ediyorum. Şöyle söyleyelim. Bizim Türkiye'nin yüz yıllık tarihinde bugün buraya gelmemiz konusunda suçumuz yoktur ama eksiğimiz vardır. Suçumuz olmadığı için de bugün halkın karşısına alnımız açık çıkıp destek istemeye devam edebiliyoruz.
Şimdi bu biraz önce söylediğiniz Türkiye'de e, yani sanatta, edebiyatta her yerde solcular sayesinde bunlar vardı, yoksa yoktu. Bu biraz haksızlık değil mi Sayın Genel Başkan? Yani solcu olmayan edebiyatçılar, sanatçılar, e, ressamlar, şairler, efendime söyleyeyim onlara şimdi bu şekilde davranarak haksızlık ettiğinizi düşünmüyor musunuz?
Değil. Gerçekten değil. Vardır. Şimdi her edebiyatçı solcudur demiyorum ama edebiyatta solun ciddi bir ağırlığı vardır, fikir ağırlığı vardır tabii.
Ha, katkısı vardır diyorsun. Tamam.
Yani şöyle bir şey yok ya da her müzisyen mutlaka solcu olacak, her tiyatrocu mutlaka solcu olacak diye. Ama çok iddialıyım bu konuda. Bakın edebiyat, Genel olarak sanat dünyasında, bilim dünyasında solu çıkarttığınızda pek az şey kalır diyeyim. Hani sizi kırmamak için.
Öyle bir reklam var ya.
Pek az şey kalır.
Hayattan solu çıkar gelenek.
Gerçekten hiçbir şey kalmıyor memlekette. Şimdi bu niye? E, solun e, fikirlerinin gücüyle ilgili bir şey bu.
Hayır zaten niye çıkaralım yani?
Bir bilimsel... Yani hayır, hayır, çıkartmak için çok çaba harcadı iktidarlar.
Çıkarmayalım da zaten. Ha.
Yani onu söyleyeyim şimdi. Şimdi ya arkadaş sen Nazım Hikmet'i nasıl hapsedersin? Sabahattin Ali'yi nasıl katledersin? İşte Yılmaz Güney'i nasıl sürgüne gönderirsin? Anlatabiliyor muyum? Bunlar hepsi kendi alanlarında yüz yıllık Türkiye tarihinde birinci sınıf çalışmalar yapmış, ürünler vermiş insanlar ve hani bunu geçtim, şu olur. Siz çok ürünler verirsiniz de halkta karşılığı yoktur. Öyle de değil. Yani bu söylediğim isimler hani Türkiye halklarının gönlünde taht kurmuş isimler aynı zamanda.
Tabii.
Demek ki solun bu ülkede bir karşılığı var ama bu karşılığın siyasete yansımasını kırmak için her tür engel yapılmış. En sonunda mesela şunu da söyleyelim. Bakın bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde TİP milli bakiye sistemiyle iki nokta dokuz oy alıyor, on beş milletvekili çıkartıyor. Bir sonraki seçimde seçim sistemi değişiyor. Milli bakiye ortadan kaldırılıyor. Yetmiyor. Ondan sonra baraj geliyor on iki Eylül'le beraber. yüzde on barajı niye konuldu memlekette ya? Önce sosyalistler, sonra da Kürtler meclise girmesin diye konuldu.
Size bir şey soracağım. Size göre Türkiye'nin en önemli üç sorunu hangisi?
Bir kere ekonomik yıkım son derece önemli. Bu tek adam rejimi zaten son derece önemli. Ama bana sorarsanız Türkiye'nin en önemli sorunu, çok açık söyleyeceğim, gençlerimizin hayal kuramayacağı bir ülke haline gelmiş olmamız. Bence yıkıcı olan bu. Yani ben bir dönem e, üniversitede çalışmıştım. İlk derslerde hep bunu sorardım. Hayaliniz ne derdim. Ve her geçen gün insanların hayallerinin e, azalmaya başladığını, gittikçe hayal diye, hayal diye mesela o çok, benim çok çarpıcıdır. İstanbul Teknik Üniversitesi dördüncü sınıf öğrencilerine seçmeli ders veriyorum. Hayaliniz ne diye sordum. Çocuklar da iş, eş, araba. O kadar üzülmüştüm ki ya ben mesela ortaokuldayken Gagarin olmayı hayal ediyordum arkadaş. Yani hani hayal böyle bir şeydir değil mi? Hani uzaya çıkacaksın, ne bir keşfedeceksin falan. Ama insanların hayatları o kadar daraltılmıştı ki hayaller buraya gelmişti. Şimdi artık o hayali bile kuramıyorlar. Şimdi artık o hani eskiden şey diyorlardı. Büyüyünce ne olacaksın diye sorulurdu herkese. Şimdi çocuklara sorun büyüyünce ne olacağım diye Almanya'ya gideceğim diyor, Amerika'ya gideceğim diyor, Kanada'ya gideceğim diyor. Yani Türkiye'ye ilişkin hayaller kalmadı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi esas problemdir bugün Türkiye'de. Bunun yarattığı ekonomik yıkımın bütün yükünün emekçilere, yoksul halka ödetilmesi büyük bir vebaldir. Ve en önemlisi bu ülke gençliğini kaybetmek üzere. Ben esas olarak buralardan devam edebiliriz.
Peki Türkiye İşçi Partisi diyelim ki şöyle farazi bir durum yaratalım. Seçim oldu. İktidar olabilecek oyu aldı. Ne yapacaksınız yarın mesela bütün bu söylediğiniz üç tane problemi düzeltmek adına ne yapacaksınız?
Ya şimdi bir kere biz Türkiye'de bir siyaset algısını değiştirmek istiyoruz. Dolayısıyla Türkiye İşçi Partisi'nin iktidar olması denilen şey aslında halkın bugün siyasetin dışına itilen en geniş kesimlerinin örgütlenmesi demektir. Bakın en temel şey, biz hiçbir yerde şunu söylemedik ve bunu söyleyen herkesi de yalancılıkla itham ediyorum. Bakın sizi ben kurtaracağım. Sizi bizim partimizin iktidarı kurtaracak. Bunu kim söylüyorsa yalan söylüyor. Biz ne yapacaksak bu halkla beraber yapabileceğimizi söylüyoruz ve bakın gittiğimiz her yerde şunu anlatıyoruz. yirmi yıllık A K P niye iktidarda hala? yirmi yıldır A K P neden iktidarda? yüzde doksan dokuzu bu memleketin bu hale gelmesinin sorumluluğu A K P'dedir. Ama yüzde bir de hepimizin kabahati var. Bütün A K P'yi muhalif olan toplumsal kesimlerin, bireylerin, partilerin. Ve en temel yanlışımız neydi biliyor musunuz? Hep bizi birisinin kurtarmasını bekledik. Türkiye İşçi Partisi bu algıyı yıkmak için uğraşıyor. Yani bizi herhangi bir siyasi lider, bir yerlerden gelecek bir kurtarıcı, işte süpermen, süper kadın, birisi gelecek ve bizi kurtaracak. Böyle bir şey yok. Bunu kim söylüyorsa yalan söylüyor. Bu düzeni değiştirmemiz lazım. Bu siyasi partiler düzenini değiştirmemiz lazım. Ve tırnak içinde kullanıyorum. Hani onlar öyle diyorlar. Sıradan insanın siyaset yapabileceği bir hale getirmemiz lazım. Dolayısıyla Türkiye İşçi Partisi'nin iktidara gelmesi demek aslında halkın iktidara gelmesi demek, işçilerin iktidara gelmesi demek. Orada da temel mesele nedir? Biz çok net ifade ediyorum. Planlı, kamucu, halkın çıkarlarını merkeze koyan bir ekonomik model geliştirdiğimiz anda, ki bizim hani sosyalist ekonomik model dediğimiz şey esas olarak budur. Planlı, halkın ihtiyaçlarını gözeten bir ekonomik modeli ortaya koyduğumuz andan itibaren Türkiye dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi. Kaynaklar açısından baktığımızda. Halkı çok çalışkan bir ülke bizim ülkemiz. Ben bazen şunu söylüyorum, yani yirmi yıldır Moğol istilasına uğramışız. Hala yıkılmadıysa bu ülke ne kadar güçlü kaynaklarımız olduğunu görüyoruz. Şimdi bu kaynaklar seferber edildiği anda Türkiye'nin ekonomik sorunlarının çözümü çok kolay. Ama e, bu mantığı değiştirmemiz lazım. Bir siyasi partiler mantığını değiştirmemiz lazım. İki, ekonomik modeli tersine çevirmemiz lazım. Hani bugün yüzde doksan dokuzdan alıp yüzde biri besliyorlar ya. Biz o yüzde birden de alıp toplumun yüzde yüzünü besleyen bir model kurmamız gerekiyor. Bütün bu sorunlar çözülebilir.